Tekrardan merhaba. Bugün neler olmuş Türkiye'de bir bakayım dedim, inanamadım gene. Renkli şemsiyeden gay olacağına inanan insanların ülkesinde bir adam şaka olsun diye doğan yeğenini kucağına alıp ben doğurdum dediği için mahkemeye çağrılıyor. Ya şaka bile mahkemelik olabiliyor Türkiye'de. Haberiniz olsun. Aman diyen dikkat edin. Yeğeninizi aldım, TikTok'ta meşhur olacağım diye ben doğurdum falan demeyin erkekler. Doğuramazsınız zaten. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Bu arada bakın ODTÜ'de yani biliyorsunuz yakında şey var. Gaylerin, transseksüellerin onur yürüyüşü dedikleri, ne dedikleri önemli değil, isimleri önemli değil. Bir yürüyüş yapacaklar. Ankara'da ODTÜ Üniversitesi şöyle bir şekilde karşı gelmiş yürüyüşe. Demiş ki üniversite